Törende ahilik kaftanı giydirildi, plaket ve belgeler takdim edildi. Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cengiz Üstün, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'e ahilik kaftanını giydirdi. Ahilik Haftası anısına Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüsnü Serteser, Vali Kübra Güran Yiğitbaşı'na hediye takdim etti. Vali Yiğitbaşı şunları söyledi.
Hediyeler için kıymetli Hüsnü Başkanımıza. Ben de burada hediyenin üzerindeki şu yazıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda Ahilik Haftası'nı kutluyorum bütün esnaflarımızın. Ahilik nasihati diyor burada. Müşteri veli nimetimizdir. Doğru, sabırlı, dayanıklı ol. Yalan söyleme. İyi huylu, güzel ahlaklı ol. Kimseyi kandırma. Kanaatkar ol. Dünya malına tamah etme. Yanlış ölçme, eksik tartma. Kuvvetli ve üstün durumdayken affedici, hiddetliyken yumuşak davranmayı bil. Kendin muhtaçken bile başkalarına verecek kadar cömert ol. Yani aslen buradaki bu çok özlü ifadeler bizim kültürümüzde yaslandığımız değerler silsilesinde ne kadar kıymetli bir milletin, ne kadar kıymetli bir kültürün üzerinde bulunduğumuzu tekrar bizlere hatırlatıyor. Ve asırlar öncesinden bizler bu öğretilere zaten sahiptik ve bütün dünyaya örneklik ediyorduk. Gerçekten bu hepimiz için çok kıymetli. Umuyorum bütün nesillerimize, gençlerimize, çocuklarımıza bu değerleri, bu kıymetli öğretileri bizler de aktarabiliriz güçlü bir şekilde ve bunlara sahip olmanın özgüveniyle bütün dünyaya bu özgüvenle biz bir şeyler öğretir duruma tekrar geleceğiz. Alttan alıp farklı farklı görgü kurallarını ilk defa öğreniyormuşuz durumuna düşmeden biz zaten bunlara asırlardır sahiptik bilinciyle yaşayacağız diye düşünüyorum. Tekrar Ahilik Haftası kutlu olsun. Bütün esnaflarımıza ben de hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Afyonkarahisar'da yılın ahisi ise Basri Gökmen seçildi. Gökmen'e ahilik kaftanını Afyonkarahisar Belediye Başkanı Mehmet Zeybek giydirdi.
Şöyle şu tarafa doğru Sayın Başkanım.
Yılın esnaflıktan sanayiciliğe yükselen iş adamı ise Mehmet Sayın oldu. Sayın'a plaketini ve ödülünü Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı verdi.
Efendim buradayız.
Programda esnaf odaları tarafından belirlenen ahi adaylarına da belgeleri il protokolü tarafından verildi. Program Afyonkarahisar Belediyesi Kültür Sanat Akademisi tarafından Türk Halk Müziği konseri verilmesiyle sona erdi.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakül boynuna dökülür gelir, dökülür gelir.